Herkese merhabalar. Ben ergoterapist Rümeysa Işık. Bugün çocukların gelişim dönemlerine göre hangi oyunları oynadığından bahsedeceğiz. 0 aylıktan başlıyoruz. 0-6 aylık dönemde keşifsel oyun, kavrama, ağza götürme ve objeleri araştırma. Aynı zamanda sosyal oyunlar, gülücükler ve sesler çıkarma, özellikle annenin sesine karşılık verme şeklinde olabilir.
Ela vai de busão.
6-12 aylık dönemde sosyal oyunlar kendini geliştirir ve basit mimikleri tekrar etmeye başlar.
Thank you. Do kisses. Mwah, I love you.
Ve aynı zamanda fonksiyonel oyunlara geçiş sürecidir. Top yuvarlayabilir ya da belirli bir yolda araba itebilir.
Al bakayım.
İnşallah.
Al bana at.
Görüntüler, sorularınız ve
Aferin.
12-18 aylık dönemde sosyal oyun evrilir ve artık akran ilişkileri başlar, arkadaş edinebilirler. Fonksiyonel oyun olarak yemek yemeye çalışır, blokları üst üste dizer ve kağıda karalamalar yapabilirler.
Don't write on that.
Bu dönemde bir de kaba motor oyunları artık başlayacaktır. Çocuğunuz emekleyebilir ya da yürüyerek bütün odayı keşfetmek isteyecektir.
Get out of the refrigerator.
18-24 ayda ise çocuğunuz artık sosyal oyun olarak arkadaş gruplarına, yani çocuk gruplarına katılabilirler. Fonksiyonel oyun olarak daha ince beceri isteyen oyunları oynayacaklardır. Kalem ile çember çizebilirler, bir kitabın sayfasını çevirebilirler ve ipe boncuk dizebilirler. Bu dönemde kaba motor oyunları da gelişim gösterecek ve artık itirilen, sürülen oyuncakları kullanabilecekler. Oyun parkına gittiklerinde tırmanılan yerlere tırmanabileceklerdir. Yine bu dönemde yeni başlayan bir oyunumuz var. Bu da sembolik oyun, yani oyuncak bebeğini besleme
Rosie, pocket full of
ya da çekiç kullanımı gibi olabilir. Erken çocukluk dönemine geçiyoruz. 24-36 ay sembolik oyunlar bir evcilik oyunu haline dönüşür ve bebeği besler, altını değiştirir, pijamasını giydirir, uyutur.
Bu dönemde yine yeni bir oyun türü olarak yapıcı oyunlar başlar. Yani yapbozlar yapabilir, resimler çizebilir. Kaba motor oyunu olarak artık güreşebilir, üç tekerlekli bisikleti sürebilir ve zıplarlar. Bu dönemdeki sosyal oyun ise artık sıra alma, yaşıtlarla oynama şeklindedir. Değerli fikirlerinizi ve sorularınızı yorum olarak bekliyorum. Mutlu ve sağlıklı günler.